Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Temmuz Pazar. Hepinize iyi günler. E, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar e, para giriş ve çıkışlarını paylaşacağım sizlerle. Öncelikle haftalık rakamları bunlar. Haftalıkta en fazla nette para girişi ve para çıkışı olan hisseleri paylaşacağım. Bu verileri soran arkadaşlar var arkadaşlar. E, şimdi para girişleri şöyle arkadaşlar. Eğer bir hisse yükseliyor ve para girişi de varsa o hisseye arkadaşlar, bunun e, sağlıklı bir yükseliş olduğu, yani para girişiyle beraber hissenin yükselişinin desteklendiği anlamını taşıyabilir. Aslında bu para giriş ve çıkışlarını teknik analizle beraber değerlendirildiğinde güzel teknik analizi destekleyici veriler arkadaşlar bunlar. Bundan dolayı zaten sizlerle kanalda paylaşıyorum. Hem günlük paylaşıyorum hem de haftalık para giriş çıkışlarını paylaşıyorum. Yani aslında çok önemli veriler. Eğer bir hisse yükseliyor ve para çıkışı varsa arkadaşlar, bakın bir hisse yükseliyor ama para çıkışı varsa bu hisse senedi tepe noktasına, yani zirve noktaya yakın olabilir arkadaşlar. Eğer bir hisseye para girişi var ve hisse düşüyorsa arkadaşlar, bu durumda da hisse dip noktalara yakın olabilir arkadaşlar. Bir hissenin eğer para çıkışı var da hisse düşüyorsa bu düşüş devam edebilir arkadaşlar. Yani düşüş zaten para çıkışıyla da destekleniyor. Burada düşüş devam edebilir. Eğer bir hisseye para girişi var ama hisse yatay gidiyorsa arkadaşlar, bakın hisse yatay gidiyor ve para girişi varsa burada hisse toplanıyor olabilir arkadaşlar. Zaten hisselere dikkat edin, grafiklere. Çok ciddi yükseliş öncesi belli süre yatay gider arkadaşlar. Eğer bu yatay gidiş sırasında para girişi de varsa burada hisse toplanıyor olabilir arkadaşlar. Ya da bir hisseden para çıkışı var. Yine hisse yatay gidiyor. Burada da hisse dağıtılıyor olabilir arkadaşlar. Ve şuna dikkat edin arkadaşlar. Borsada bir ralli olur. Borsa belli bir seviyelere gelir ve o seviyeyi bir iki ay geçemez arkadaşlar. O seviyeye çıkar, oradan biraz aşağı düşer, tekrar o seviyeye çıkar, biraz daha aşağı düşer. İşte orada artık para girişi çıkışı o kadar önemlidir ki büyük ihtimalle de para çıkışı vardır. Ama o yatay gidiş zirve noktasında işte bu dönemde mal dağıtılıyor olabilir. Düşüş de zaten oradan sonra başlar. Bundan dolayı sizlerle kanalda hem günlük para girişlerini çıkışlarını hem de haftalık para giriş çıkışlarını paylaşmaya çalışıyorum. Bunu teknik analizle beraber değerlendirdiğinizde Güzel, sağlıklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Geride bıraktığımız hafta BIST yüz endeksi yüzde iki nokta altmış yedi yükseldi. on bin altı yüz kırk iki nokta altmış puandan haftayı kapattık. BIST yüz endeksinde beş milyar sekiz yüz seksen üç milyon T L net para girişi vardı. BIST otuz endeksindeki net para girişi yedi milyar yirmi dokuz milyon T L oldu. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi üç milyar üç yüz kırk milyon T L oldu. En fazla geçen hafta para girişi olan hisse Vişne Madencilik olmuş. Net para girişi iki milyar üç yüz elli üç milyon T L oldu. Yani diğer hisselere göre açık ara birinci sırada Vişne Madencilik bu yıl arkadaşlar Şubat ayında kırk T L bandındaydı. kırk kırk dört bantlarındaydı. Şu anda Vişne Madencilik yedi yüz yetmiş T L'lerden fiyatlanıyor arkadaşlar. Gerçekten yatırımcısına çok güzel kazandırmış. Türk Hava Yolları net para girişi bir milyar dokuz yüz elli yedi milyon T L oldu. Türkiye İş Bankası C hissesi bir milyar yüz on dokuz milyon T L. Destek Finans Factoring bir milyar seksen bir milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesine net para girişi dokuz yüz elli milyon T L. Koç Holding'e yedi yüz yetmiş üç milyon. Akbank'a altı yüz elli sekiz milyon T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'e beş yüz altmış yedi milyon. Katılım Evime beş yüz kırk beş milyon ve BİM Birleşik Mağazalar'da net para girişi beş yüz otuz yedi milyon T L oldu. Geride bıraktığımız hafta nette en fazla para çıkışı olan hisselerde de Pasifik Eurosa hisseden net para çıkışı sekiz yüz doksan bir milyon T L, Tera Yatırım Menkul Değer A Ş altı yüz on iki milyon T L, Adese Gayrimenkul beş yüz yetmiş dokuz milyon T L, Turkcell'de beş yüz yetmiş üç milyon, Emek Elektrik'te dört yüz elli milyon, Obu Makarnacılık'ta dört yüz yirmi altı milyon, Ülker Bisküvi üç yüz yirmi milyon, Gen İlaç iki yüz kırk sekiz milyon, Batı Ege Gayrimenkul iki yüz otuz bir milyon, Çamaş Döküm'de de iki yüz on dokuz milyon T L net para çıkışı olmuş. Geride bıraktığımız hafta Bank of America müşterileri iki milyar yüz otuz milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda ilk üçte bankalar var. Akbank net alış altı yüz altmış dört milyon T L oldu. Yapı ve Kredi Bankası'nda net alış beş yüz seksen dört milyon T L. Türkiye Garanti Bankası'nda beş yüz yirmi dört milyon, BİM Birleşik Mağazalar'da dört yüz yetmiş iki milyon, Hacı Ömer Sabancı Holding'de üç yüz doksan altı milyon T L, Aselsan'da üç yüz on dört milyon ve Vişne Madencilik'te de net alış iki yüz kırk üç milyon T L oldu.
BOFA üzerinden nette en fazla satılanlarda da Emlak Konut Gayrimenkul net satış sekiz yüz seksen dört milyon T L oldu. Koç Holding'de beş yüz altmış milyon, Pegasus'ta beş yüz on dört milyon, Tüpraş'ta beş yüz dört milyon, Turkcell'de dört yüz yetmiş dokuz milyon, Tera Yatırım Menkul Değerleri A Ş'de üç yüz elli iki milyon ve Erdemir Ereğli'de net satış iki yüz altı milyon T L oldu. H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri sekiz yüz beş milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. H S B C üzerinden de nette en fazla burada açık ara Koç Holding alınmış. Koç Holding'de net alış bir milyar iki yüz doksan sekiz milyon T L oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da dört yüz elli altı milyon T L, Enka İnşaat'ta iki yüz yetmiş üç milyon, Tüpraş'ta iki yüz altmış altı milyon ve Türkiye İş Bankası C S S'inde net alış doksan beş milyon T L oldu. İş yatırım tarafına baktığımızda da iş yatırım müşterileri iki milyar dokuz yüz milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Katılım Evim birinci sırada. Katılım Evim'de net alış üç yüz seksen bir milyon T L oldu. Pegasus'ta iki yüz otuz dokuz milyon, Ford Otomotiv'de iki yüz yirmi sekiz milyon, Tera Yatırım Menkul Değerleri A Ş'de iki yüz dört milyon ve Mopaş Marketçilik'te de net alış yüz kırk milyon T L oldu. Bir de arkadaşlar bu hafta üzerlerindeki tedbir kararı sona erecek hisseler var. Buradaki tarihlerde bu hisseler tedbir, bu tedbirler olmadan işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. yirmi sekiz Temmuz Pazartesi günü İhlas Gayrimenkul'de e, kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Yine Info Yatırım'da kredi işlem yasağı, Gedik Yatırım Menkul Değerleri A Ş'de de kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. bir Ağustos Cuma günde Vanet Gıda kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Yine bir Ağustos Cuma günü Papilon Savunma'da kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Yine Cuma günü Tureks Turizm'de de kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Bir de bu hafta temettü ödemesi yapacak şirketler var. Meditera Tıbbi Malzeme hisse başına net temettü tutarı sıfır nokta sıfır yedi yüz on dört T L. Burada birinci taksit temettü ödemesi yapılacak. Temettü tarihi yirmi sekiz Temmuz. Osmanlı Yatırım Menkul Değerleri A Ş'de hisse başına nette sıfır nokta sıfır beş T L. Temettü tarihi yirmi dokuz Temmuz. İkinci taksit temettü ödemesi yapılacakmış. Yine Sanifuam Sünger'in temettü ödemesi var. Hisse başına nette sıfır nokta sıfır dört yüz yirmi beş T L. Temettü tarihi otuz bir Temmuz. Sanifuam'da da birinci taksit temettü ödemesi yapılacak. Bir de büyük şefler arkadaşlar hisse başına nette sıfır nokta altı yüz on dokuz T L temettü ödemesi yapılacak. Temettü tarihi de otuz bir Temmuz.
Fenerbahçe'nin dün bir özel durum açıklaması paylaşıldı arkadaşlar. Burada stadyum isim sponsorluğu ve futbol A takımı Avrupa forma göğüs sponsorluğuna ilişkin reklam sponsorluk anlaşması hakkında. Burada açıklama şöyle: şirketimiz ile Kobani firması arasındaki görüşmeler sonucunda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezondan itibaren beş artı beş sezon geçerli olmak üzere stadyum isim sponsorluğu ve iki artı üç sezon geçerli olmak üzere futbol A takım Avrupa forma göğüs sponsorluğu için sözleşme imzalanmıştır. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu ve devam eden sezonlar için stadyum isim ve sponsorluk bedeli on milyon euro olarak belirlenmiştir. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu için futbol A takımı Avrupa forma göğüs sponsorluğu bedeli ise dört milyon euro olarak belirlenmiştir. Devam eden sezonlar için minimum dört milyon euro olmak üzere Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi katılımına göre değişiklik gösterecektir. Yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur demişler. Bu haber dün paylaşılmış arkadaşlar. Bir de Bloomberg'de şöyle bir haber başlığı var. Hangi yatırım aracı ne kazandırdı? Bu hafta tüm bu yatırım araçları yatırımcısına kazandırmış arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi en düşük on bin dört yüz on üç nokta yirmi dört puanı ve en yüksekte on bin yedi yüz seksen üç nokta on puanı gördükten sonra haftayı önceki hafta kapanışının yüzde iki nokta altmış yedi üstünde on bin altı yüz kırk iki nokta altmış puandan tamamladı. Aynı dönemde Borsa İstanbul Mali Endeksi yüzde bir nokta seksen altı artmış, Sanayi Endeksi yüzde üç nokta on bir, Teknoloji Endeksi yüzde yedi nokta yetmiş bir artmış, Hizmetler Endeksi ise yüzde iki nokta on yükselmiş. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksine dahil hisse senetleri arasında bu hafta en çok yükselen yüzde yirmi dört nokta kırk dört ile Bin Yatırımlar Holding A Ş olmuş. Bin Yatırımlar Holding A Ş'yi yüzde yirmi nokta yirmi dokuzda Green Türk Holding yüzde on sekiz nokta otuz altı ile de Destek Finans Factoring A Ş izlemiş. Söz konusu hisseler arasında en çok değer kaybedenler yüzde on bir nokta elli dokuzda Şekerbank, yüzde beş nokta yirmi bir ile T A V Havalimanları ve yüzde altı nokta doksan iki ile de Kuyaş Gayrimenkul olmuş. Yine Borsa İstanbul'da hisseleri işlem gören en değerli şirketlerde sekiz yüz otuz beş milyar üç yüz doksan iki milyon lirayla Aselsan, beş yüz seksen sekiz milyar lirayla Garanti B B V A ve dört yüz kırk bir milyar beş yüz milyon lirayla da Koç Holding olmuş.
Altın ve döviz kurları yükselmiş. yirmi dört ayar külçe altının gram fiyatı yüzde sıfır nokta sıfır yedi artışla dört bin üç yüz elli dokuz nokta yetmiş yedi liraya, Cumhuriyet altının fiyatı da yüzde sıfır nokta sıfır yedi değer kazancıyla yirmi dokuz bin dört yüz altmış liraya yükseldi. Doların satış fiyatı yüzde sıfır nokta kırk üç yükselişle kırk T L elli beş lira. Euro'nun satış fiyatı da yüzde sıfır nokta doksan iki artışla kırk yedi T L elli sekiz kuruşa yükselmiş. Geçen hafta elli dört T L kırk üç kuruş olan İngiliz sterlinin satış fiyatı da bu hafta yüzde sıfır nokta yirmi iki kazançla elli dört T L elli beş kuruşa yükselmiş. İsviçre frangı ise sıfır nokta yetmiş beş artışla elli T L doksan beş kuruş olmuş arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, borsamızda son güncel durum itibariyle piyasa değeri en düşük olan şirketleri sizlerle paylaşacağım. Euro Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı A Ş piyasa değeri iki yüz otuz dört milyon T L olmuş. Diritex Diriliş Tekstil'in piyasa değeri iki yüz otuz altı milyon T L. Euro Kapital Yatırım Ortaklığı'nın üç yüz dört milyon, Metro Yatırım Ortaklığı'nın piyasa değeri üç yüz altı milyon T L. Birlik Mensukat'ın üç yüz yedi milyon, Eurotrend Yatırım Ortaklığı'nın üç yüz on üç milyon, Garanti Yatırım Ortaklığı'nın üç yüz yirmi dokuz milyon, Atlas Menkul Kıymetlerin piyasa değeri üç yüz yirmi dokuz milyon T L, Umpaş Holding'in üç yüz doksan milyon, Atlantis Yatırım Holding'in dört yüz yirmi iki milyon T L, Case Emtia'nın dört yüz seksen üç milyon T L, Rodrigo Tekstil'in beş yüz altı milyon, İdealist Gayrimenkul'ün beş yüz otuz iki milyon, M M C Sanayi'nin beş yüz kırk altı milyon, Ekiz Kimya'nın beş yüz kırk yedi milyon T L, Vakıf Menkul Kıymetler'in beş yüz elli beş milyon, Sanel Mühendisliğin beş yüz elli altı milyon, Ulaşlar Turizm'in beş yüz seksen yedi milyon T L, Ersu Meyve'nin beş yüz doksan bir milyon ve Oyak Yatırım Ortaklığı'nın da piyasa değeri altı yüz yirmi altı milyon T L arkadaşlar. Evet, bu bilgileri de sizlerle paylaşacağım. E, son bilgilerdi. E, şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.